One place, blocktube dot T V.
Bugün cumartesi. BlockTube nokta T V'de saatin on kırk dört olduğunu hatırlatarak başlayalım. Piyasalar temkinli ama kulaklar açık. CoinDo'daki habere göre enflasyon endişeleri güçlenirken gümüş fiyatı yüz yetmiş beş dolar seviyesine kilitlenmiş durumda. Güvenli liman arayışı yeniden sahnede. Aynı yazıda daha uç bir başlık da var. Eğer Amerika'da doların kripto varlıklara sabitlenmesi gibi radikal bir adım konuşulursa, Patos adlı bir meme coin için iki bin katlık bir potansiyel tahmininden söz ediliyor. Şimdi burada frene basalım. Gümüş tarafı bildiğimiz klasik hikaye. Enflasyon korkusu artar, sert varlıklar ilgi görür. Meme coin tarafı ise tamamen beklenti ve hikaye üzerine kurulu. Böyle senaryolar kulağa heyecanlı gelir ama gerçekleşme ihtimali kadar riskini de düşünmek gerekir. BlockTube nokta T V'de sık söylediğimiz gibi büyük vaat büyük dalga demektir. Sörf yapmayı bilmeyen için yorucudur. Sen olsan böyle bir dönemde güvenli limanı mı seçerdin yoksa küçük bir miktarla yüksek riskli bir hikayeye mi girerdin? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltelim. BlockTube nokta T V müzik akışında dans ve elektronik tınılar geliyor.
One name, one place, blocktube dot T V.
You didn't.